Biz de buradayız.
Herkese merhabalar. Bu seneki PSB Anatolia Fuarı'nda Erduran Proje ve Mimarlık ekibi olarak biz de buradayız. Bu seneki fuarda meslektaş adaylarımız ve meslektaşlarımızın bir arada olduğu çok keyifli bir fuar süreci geçiriyoruz. Seneye de tekrar görüşmek üzere.
Herkese merhaba, Erduran Proje'den Ayşe ben. Sapanca'dayız. Burada çok güzel bağlantılar edindik. Çok yeni mezun olan, tecrübeli olan herkesin gelip görmesi gerektiğini düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Merhabalar, Ece Dursun, peyzaj mimarıyım. Fuarın son günündeyiz. Aşırı keyifli, yorucu, eğlenceli bir fuar geçirdik. Bağlantılarımızı güçlendirdik. Yeni insanlarla tanıştık. Çok verimli bir fuar geçirdik. Kesinlikle her firmanın katılıp bağlantılarını güçlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Öğrenciler çok hevesliler, projeler yaptılar, etkinlikler yaptılar. Çok keyifli geçti. Konferanslar oldu, konuşmalar oldu. Güzel bir fuar geçirdik. Hepinize teşekkürler.
Bugün hep beraber PSB'nin düzenlemiş olduğu Süs Bitkileri Fuarı'ndayız ekip olarak. Gayet keyifli ve güzel bir fuar. Birçok firmayla tanıştık, konuştuk. Günümüz projelerini de değerlendirdik. Benim açımdan çok keyifliydi. Tabii ki de yine deneyimlerimiz, yeni bitkileri de tanımış olduk. Yeni firmalarla da görüşmüş olduk. Yine iş makinesi firmaları var, taş firmaları, havuz firmaları var. Bunların her biri bizim için çok değerli tanışmalar oldu. Bu açıdan keyifli bir fuar. Teşekkür ediyorum.